Herkese merhaba, ben Porsuk, bu da Porsuk kanalı. Evet, bugün sizlerle birlikte Piggy oynayacağız. Zaten Piggy'yi bilen vardır, bilmeyen vardır. Şöyle. Herkes gelir. Amacım birkaç bölüm atıp bitirmek. Yani videoyu kapatırım en fazla. Bu arada o kadar da bilinmiyorum. Böyle videolar atıyorum ama inşallah sevilir. Birinci videom var Banana Eats ile ilgili. Onda baya birkaç bir şey ekledim mizah olsun diye. Ama maalesef kimse iki kişiden başka kimse bakmamış. Bu normal çünkü kanalı daha yeni açtım. Kimse bakmıyordur o yüzden. İleride millet videolarımı görünce çok beğenir umarım. Swarm dedi. Olamaz ya. Orada bir kalbim diyor. Sesi açayım bu arada sizin için. İki kere iki yine mi bırapak. Evet, tahta yok. Oğlum şuraya ben gidemiyorum ya, boyum kısa değil. Evet. Mor anahtar burada. Kırmızı. Oğlum turkuazı bulamadık. Yeşil zaten buraydı. Domuzcuk nerede acaba? Neyse aşağı kata inelim. Burada bir şey yok. Garaj katı da kilitli zaten. Piggy orada. Piggy. İki kere iki yine mi bırapak? O kardeş sıkıntı kardeşim. Korkacak bir şey yok. Sakin ol. Kardeşim sen hayırdır ya.
Baba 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 baba. Ne oluyor oğlum, o sesler ne lan? Oha adam. Beyler, işimiz zorlaştı lan, bu ne oğlum? Sesler arada bir geliyor. Adamlar kaç kişi ya? Zaten kaybettik. Baksana şurada şansa bala. Kaç tanesi arkasında. Kardeş, oyunu bitirmen lazım. Turkuaz al. Evet. Öldü. Kardeş. Sıkıntı kardeşim ya. Zaten yapamadık. Halledeceğiz. Sıra
Çok korktum amına koyayım. Hayatımı sikersin, sakın öyle bir şey yapma.
Bot olunca halledeceğiz kardeşim ya da normal bir oyuncu olunca. Sakin olun.
Tamam. İnandım inandım, tamam.
Evet, bu arada istasyon mu galeri mi? Yok ya. İstasyon ya. Orman hiç iyi değil abi. Orman seçildi Nanay. Bot olsun iki kere bot bot bot. İki kere iki yine mi bırapak? Ben sizi yine göremiyorum, göremiyorum. Bu ne oğlum? Oo dostum, benim adama bak ya, çok güzel duruyor. Burada Dogi bize ihanet ediyordu.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Kardeşim.
Oho, tahtayı buldum. Bize kendim bakma. Evet, domuzcuk uyandı. Bize de nanay direkt buraya gelecek bu arada. Dogi de burada. Oğlum yardım et. Baba. Ne oluyor lan bu arada? Peşimdeler peşimde, gece gündüz peşimdeler. Nereye kırıyorduk biz kulenin orada? Oy, son anda kaçtım bu arada. Gelme. Ya kardeşim beni bir sal ya. Beni bir sal, aldım vallahi aldım baba. Oğlum bu kurbağacıyı ne yapacağız lan? Oo, Dogi. İngiliz anahtarını ne yapacağız? Oo kardeşim. Dogi ne yapıyorsun Dogi?
Kurdistan bay bay. Bak burası Kurdistan, Kurdistan. Oğlum bir bas git la, bas git ya. Woohoo, bye bye. Oğlum burada <gasps> burada mavi. Haritayı gezip gezip dolanıyorum. Bir türlü bulamıyorum oğlum. Nerede bu? Allah Allah, delirtecekler beni ya. Bir tane burada var. Tamam, ikisini. Burada yok. Çekici almam lazım. Şurayı kıracağım. Oğlum çekici nereye koydunuz lan? Burada da yok.
Heh, tamam ya, şurasıymış, açmışlar. Tamam, üçü de açıldı. Şimdi şurayı. Oo, ucuz yırttım, ucuz yırttım. Şu an çekici arıyorum.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Sen beni mi vuracaksın lan? Lo TC Robloxçular. Bak geliyor hala da bana. Git git kardeşim. Sen beni yakalayamazsın. Çattık ya arkamda. Oo kardeşim, hadi bay bay. Easy peasy'ydi yalnız. Easy peasy'ydi. 4 kişi 4 maske, yola devam. Bu arada bir kalbim seni seviyor. Yok, okul. Okulu bir deneyelim arkadaşlar. Zaten okulu yaptıktan sonra videoyu kapatırım. Bu arada Porsuk kanalına abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bot, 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 bot. Abi bot ben olmak istemiyorum. Tamam. Ben olmak istemiyorum o zaman. Ben oğlum ben olmuşum ya kardeşim. Dehşet.
Arada bir kalbim. Oh, Piggy oldum bir.
Oğlum bu ne lan amına?
Neyse bakalım Piggy. Tipe bak ya, tipe bak. Hiç sevmediğim şeyler. Arada bir kalp. Ne yazık ki sürünemiyorsun. Onları yakalamak. 3. Neredesin? Moruk. Moruk. Gel buraya moruk. Gel oğlum buraya. Bu adam nerede ya? Şuradan. Gördüm ki kardeş. Kardeş, sen neyin ne olduğunu bilir misin? Adamlar kaçtı ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi de dilekten sevgilerimle görüşmek üzere diyorum. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.